Son süreçte 4 tane paket çıktı. Bu dördüncüsü. Öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl, bu paketlerin arkasındaki amaca kısaca bir değineyim. Esasen 2014 yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları doğrultusunda ülkemizde insan hakları ile ilgili ihlallerin önlemesi amacıyla düzenleme yapılacağı kararlaştırılmıştı. Ancak ülkemizdeki gelişen durumlar, darbe girişimi gibi hususlar bunun ertelenmesine sebep oldu. Akabinde 2019'da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilen yargı reformu strateji belgesi çok önemli ve insan hakları anlamında evrensel hukuk kurallarının uygulanması, tatbik edilmesi ve mevzuatımızda işlemesi amacıyla deklare edilen önemli bir belgedir. Bu çerçevede 2019'un son çeyreğinde bir tane, 2020'de geçen sene bu dönemler bildiğiniz üzere infaz yasasında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahliye süreci gerçekleşti. Akabinde de 2020 Temmuz'unda 3. paket çıktı. Bu paket şu anda gündemde olan paket 4. paket. Bu paketler esasen devam edecek. Çünkü strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan İnsan Hakları Eylem Planı var. Bu eylem planında hakikaten çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık 9 tane temel amaç, bununla ilgili olarak 50 tane hedef ve netice itibariyle bu hedeflere ulaşmak için yaklaşık 400'e yakın faaliyet amacı var. Bu çerçevede ve bu yargı planının kapsamı içerisinde gelen dördüncü paket 2 yıllık bir süre öngörülmüş burada. Bu 2 yıllık süre içerisinde eğer takvim öngörüldüğü gibi ilerlerse önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Bu hukuk camiası olarak henüz bu paket meclise gelmemiş olsa dahi ya da sonraki paketler henüz derlenmemiş olsa dahi az çok içerisinde ne olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü İnsan Hakları Eylem Planı bunu bize gösteriyor. Şu anda gündemde olduğumuz olan paket ağırlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. Yine eylem planında korumaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan kesimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu çerçevede özellikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin tutuklu ve hükümlü bulunan çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması gündemde. Yine belirttiğiniz üzere henüz tam olarak şekillenmemiş olsa dahi 10 yılın altında cezası bulunan ve 0-6 yaş grubu, 15'te de 0-6 yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimi sebebiyle yaralanma. Yine 10 yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşi de tutuklu olan annelerin yine cezaevine girmemesi ya da babanın tahliyesine de kadar ertelenmesi gibi durumlar gündemde. Bunlar hem kadın yönünden hem de çocuğun hassasiyetleri, gelişimi, sosyo-ekonomik, kültürel gelişimi için topluma kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok önemli gelişmeler. Bu çerçevede özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler pakette de var. İnsan Hakları Eylem Planı'nda da var. Çocukların daha önceki birinci yargı paketinde çocukların ifadelerinin alınması ya da bu eşliğinde özel hakim tayiniyle yapılması öngörülmüştü. Bu pakette daha ötesine geçiliyor. Çocukların yargılamasında, soruşturma ve kovuşturma aşamasında özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda çocukların kendilerini bir mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi, baskı içerisinde hissetmemesi için yargıçların, savcıların, avukatların cübbesiz duruşmaya çıkmaları ve şunun kendini daha rahat ifade edebilmesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. Çokça gündeme geliyor. Boşanan eşlerdeki çocuk teslimiyle alakalı yine icra kanalıyla, polis kanalıyla çocukların teslimi, bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu husus yine eylem planında olduğu gibi bu pakette de gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki burada biraz daha duygusal bir yapıya kavuşturulmaya çalışılıyor. Çocuk teslim merkezlerinin kurulması öngörülüyor. Çocukların gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlanarak bu çocuk teslim merkezleri kanalı ile bir pedagoglar, psikologlar eşliğinde teslimin yapılması yine gündemde olan hususlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda kanayan bir yaramız var. Tutukluluktaki husus var. Hemen hemen biliyorsunuz Sayın Küçük, her pakette tutuklulukla ilgili cümle getiriliyor. Neden? Çünkü tutukluluk hususunda ceza mahkemesi kanununda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şablon halde işte kaçma şüphesi, delilleri karartma şüphesi gibi şablon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiliyor. Birincisi bu pakette anladığımız kadarıyla şu gelecek: dikey itiraz sistemi. Şu anki mevcut durumda örneğin 3 Sulh Ceza Mahkemesi'nde tutuklama kararı verildi. Buna itiraz 4 Sulh Ceza Mahkemesi'nde yapılıyor. Şimdi bu kaldırılıyor. İleride olası bu yargılamaların büyük çoğunlukla gittiği asli ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asli ceza mahkemelerinin biraz daha teferruatlı, daha ayrıntılı ve alelacele olmayan bir şekilde inceleme yaparak karar vermesi. Yine bu noktada biliyorsunuz katalog suçlar dediğimiz suç grubu var. Ceza Mahkemesi Kanunu'nun bu katalog suçlarla ilgili olarak eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise tutuklanma sebebinin var olduğu otomatikmen kabul ediliyor şu anki mevcut düzenimizde. Gelen paketle bir defa katalog suç olsa dahi bu tutuklama sebebinin var olduğunun kabulü ortada kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı aranacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir tedbire başvurulması öngörülüyor. Yine bu katalog suçlarda bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olarak da biraz daha de bu yeni yasa ya bu infaz paketi çocukları, kadınları anladığımız kadarıyla biraz daha rahatlatacak en azından. Yani farkındalığımızı arttırmak, hassasiyetleri arttırmak, kişi hak ve özgürlüklerinin korunmasının en ön plana çıkarmak. Çünkü şu andaki gerek strateji belgesi gerek insan hakları eylem planının şiarı şu: insanı yaşat ki devlet yaşasın. Dolayısıyla insanı ön plana çıkarıyor. Kırılgan yapılar başta olmak üzere insanı ön plana çıkarıyor ve en önemlisi de masumiyet karinesi vardır. Bu çerçevede masumiyet karinesinin de tatbikini biraz daha kolaylaştırmış olacak. Bu çerçevede tabi basına yansıdı. Bu belirttiğim hususlar paketin en önemli hususları. Ama bunun yanında idari yargıda düzenlemeye gidilecek, vergi hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin idari başvurularda yapılan başvurunun idare tarafından cevap süresi şu anda 60 gün. Bunun 30 güne düşürüleceği söyleniyor. Belli kanunlarımızda her sene düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için her işlenen suç her yıl için ayrı bir suç olarak düzenleniyor. Yeni sistemde tek suç sayılacak ama zincirleme suç dediğimiz bir suç tipi var. Yani tek suçtan ceza verilecek ama müteaddit defalar işlenmiş olduğu için cezada arttırma gidilecek. Yine alımdaki konuya ek olarak bebekli olup 0-6 yaş grubu içerisinde bebekli olup tutuklu bulunan annelerle ilgili olarak görüşmeler, cezaevi görüşmeler yapıldığında bu çocukları görüşme esnasında annelerine teslimi, ailelerine teslimi ve birlikte görüş yapılması çocuğun sağlığı açısından öngörülen en önemli maddelerden bir tanesi. Ataki yürütlü çapta meclis gündemine geldiğinde ayrıntıları biraz daha netleşecektir. Tamam, birkaç şey daha sorayım, bunu bize iyi aydınlatınız.
Şimdi AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti anlaşamıyor diyorduk ama anlaştılar. HSK'ya, Hakimler Savcılar Kurulu'na 7 yeni üye seçildi. 4'ünü Cumhur İttifakı, 3'ünü Millet İttifakı. Hatta Millet İttifakı'ndaki 3'ünün ikisi İYİ Parti'den, biri CHP'den. AK Parti'nin var diyor, böyle bilmiyoruz hangi görüşler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş ya. Ya tabii ki bizim sizinle daha önce bir yaptığımız yayında da bizim istediğimiz, hukukçu olarak değil vatandaş olarak istediğimiz, meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin toplumun geleceği için en iyi bir şekilde amacı toplumun faydasına olan en iyi kararı alabilmeleri. HSK noktasında şunu söyleyebilirim. Şimdi çokça 2010, 2017 ve şu anki durumda biliyorsunuz HSK'nın yapısında çokça düzenlemeler yapıldı. 22 üyeye çıktı. Eskiden 7 asur diye. Şimdi 13 üye. Bizim buradaki handikapımız şudur. Elbette dediğiniz husus çok önemli, anlaşılarak, istişare edilerek 7 üyenin seçilmiş olması fevkalade. Ama buradaki soru şu. 13 üyemiz var. Bu 13 üyesinin 13 üyenin 6'sını bizzat direkt yönetme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı, ki dün akşam onları da seçti. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı, bir Adalet Bakanı, bir de Adalet Bakanı yardımcısı ise otomatikmen kurulun üyesi. Geriye kaldı 7. 7'sini yasama seçiyor. Tabii ki bunlarda da işte az önce belirttiğiniz gibi biri şu partiden, biri bu partiden, biraz daha yani tarafçılık kıvamında giden bir durum. Ancak şunu belirtmek gerekiyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık 20 bin tane, hatta staj yapan, atamayı bekleyenlerle birlikte 22 bin tane hakim savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurulla ilgili hiçbir tasarrufları söz konusu değil. Seçim hakları söz konusu değil. Çünkü Hakimler Savcılar Kurulu çok önemli bir kurulu. Şu açıdan çok önemli bir kurulu. Yine söyleyeyim bu arada. Erdoğan atadığı 4 üyeyi söylemişsiniz Murat Bey. HSK 1. Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. HSK 1. Daire üyesi Mehmet Akif Ekinci iyi bir savcıdır. Yani Trabzon'dan ve İstanbul'dan yer. Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Kolcu Trabzon'dan ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Ömer Faruk Yıldırım. Bu da oraya dün akşam Erdoğan. Evet, yani burada şunu söylemek istiyorum. HSK tüm hakim savcıların görevini kabulü, atamaları, geçici yetkilendirmeleri, görevden alınmaları, meslekte uygun olmayanların tamamen görevden el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire, tüm hususlarda HSK karar verme yetkisine sahip.
Ve daha önemli husus, HSK'nın görevden ihraç ettiği kararlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Dolayısıyla biz az önce İnsan Hakları Eylem Planı'nı konuşurken ne dedik? Yargı bağımsızlığı, tarafsız bir yargı, hukuki öngörülebilirlik ve insanların kendilerini yargı önünde eşit, herkesle eşit görebilmeleri. Bunun en önemli sac ayaklarından, hatta anahtarı diyebileceğimiz husus kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı HSK karşısında elleri kolları bağlı hale getirirsek bir defa yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı noktasında handikap doğurmuş oluruz. Elbette ki şu anki yapı bir önceki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirmemiz. Diğer sistemde bu 4 Cumhur İttifakı, 3 Millet İttifakı HSK'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi, yani birazcık bayağı iyi oldu. Dediğim gibi önceki duruma göre çok daha iyi, çok daha iyi önceki duruma göre. Daha da müferit bir hale getirebiliriz. Şöyle ki kurulun başkanı Adalet Bakanı. Bakan yardımcısı da üye. Bunlar çıkarılsın ya. Bunlar artık HSK'da olmasın. HSK tamamen hakim savcılardan müteşekkil ve liyakat, derece ve kıdeme göre hakim savcıların kendi aralarında seçebilecekleri yetkin kişilerin buraya üye olarak gelmeleri doğru buluyorum. Her ne şekilde olursa olsun yürütmenin burada karar mercinde olmaması gerekiyor. Bakın şimdi 13 üyeden bahsediyoruz ama 13 üyenin dışında Hakimler Savcılar Kurulu'nda çalışacak olan işte tetkik hakimi, müfettiş hakim niteliğinde birçok hakim var aşağıda alt kısımda. Bunların tamamı kanunda var. Bunların tamamı Adalet Bakanı tarafından seçiliyor. Elbette belirttiğimiz üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. Ben yumuzda evet, Murat Bey çok büyük bir dakikamızda yeni anayasaya Erdoğan dün yine vurgu yaptı. Bahçeli MHP teslim etti şeye, AK Parti'ye inceliyorlar. Bu yol sonunda bitecek diyor. Yeni anayasa çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu husus aslında yargı reformu stratejik belgesinde de insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve yine oradaki ibareyle halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu, her ne kadar çok büyük değişiklikler geçmiş olsa da var olduğu bir anayasa henüz yürürlükte. Bunun kaldırılarak insan hakları evrensel kurallarının da içerdiği ve biliyorsunuz anayasa esasen toplumsal bir sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istişare neticesinde oluşulabilecek bir toplumsal sözleşme sahanın da, sokağın da, yargının da, yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü bu öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uzlaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da bir toplumsal sözleşme toplumun tamamını rahatlatacağı gibi anayasa altındaki af mevzuatın da tamamen anayasadaki temel kurallara göre yol alacağı, ilerleyeceği ve burada ciddi bir rahatlama yaşanacağı kanaatindeyim. Güzel bir gelişme olur anayasanın sivil bir şekilde hazırlanmış olması. Demokrasi